Tekirdağ'ın Ergene ilçesi Velimeşe Mahallesi girişinde yer alan hemzemin geçitte işçi servisine Edirne'den İstanbul yönüne giden yük treni çarptı. T C D D Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada kazanın bariyerli, flaşörlü, korumalı olan yaya ve araçlara kapalı durumdaki hemzemin geçitten işçi servis minibüsünün geçmesi nedeniyle yaşandığı ve ilk belirlemelere göre altı kişinin vefat ettiği, yedi kişinin de yaralandığı ifade edildi. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü tarafından kazaya ilişkin yapılan açıklamada Çorlu Velimeşe'de kapalı hemzemin geçitten geçmeye çalışan minibüsün neden olduğu kaza sonrası ilk belirlemelere göre altı vatandaşımız vefat etmiş, yedi vatandaşımız da yaralanmıştır. Olayın gerçekleştiği hemzemin geçit bariyerli, flaşörlü, korumalı olup olay anında bariyerler yaya ve araçlara kapalı vaziyette olmasına rağmen İşçi servis minibüsünün hemzemin geçitten geçmesi sonrası istenmeyen kaza yaşanmıştır. Tüm yaralılar en yakın hastanede tedavi altına alınırken savcılık olayla ilgili inceleme ve soruşturma başlatmıştır. Yaşanan bu elim kazadan dolayı vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralananlara acil şifalar diliyoruz. Kamuoyunun bilgisine sunarız denildi.